E, rehinelerle ilgili bana ulaşan e, bir bilgi yok ama e, dün akşam e, kısa süre içinde rehinelerin serbest bırakılacağına ilişkin e, bir bilgi ulaştı. Dış politikada özellikle Orta Doğu'da büyük bir bataklığa Türkiye'nin sürüklendiğini biliyoruz. E, bunu uygulayan bir e, siyasetçi var. Dışişleri Bakanlığı, hatta Dışişleri Bakanı uyguladığı bu, bu politikalarla e, Türkiye'yi Orta Doğu'da ciddi bir açmaza soktu. Terörün içindeyiz, bataklığın içindeyiz. Bunun bir siyasi sorumluluğunun olması gerekiyor. Eğer rehineler serbest bırakılıp yani Türkiye'ye geldikten sonra birilerinin bunun hesabını verip görevinden ayrılması gerekiyor. Bundan daha doğal ne olabilir? Eğer ben bunu söylemezsem ana muhalefet partisinin genel başkanı olarak görevimi yapmamış olurum. Bu kadar acı bir tabloyu kim içine sindirebilir? Teslim olacaksınız, bayrağınız indirilecek. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Hala ben kahramanım diye ortada gezeceksiniz. Orası bizim toprağımız mı? Evet, bizim toprağımız. Orada dalgalanan bayrak bizim bayrağımız mı? Evet, bizim bayrağımız. Teslim olun diyor, diyorlar. Teslim oluyorlar. Bayrak indiriliyor. E şimdi bunlar zaferle mi gezecekler ortada? Birilerinin bunun hesabını vermesi lazım. Onurlu insanlar bu tür durumlarda görevlerinden ayrılırlar. İzzet-i ikbal ile bab-ı hükümetten ayrılırlar. İşin özeti budur. E, tezkerenin gerekçesine bakarız. Türkiye'nin lehine ise evet, aleyhine ise ona da hayır diyeceğiz.